Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rainbow Friends oynayacağız. Hemen başlayalım. Ay giremiyoruz. <laughs> Giremiyoruz. Ben ortalığı gezdireyim size böyle. Ay şimdi gidelim. Arkadaşlar buranın içine girebiliyor muyuz? Girebiliyor muyuz? Hayır giremiyormuşuz. Ama eskiden girebiliyorduk. Bir saha gezisine çıkmak bla bla bla.
Merhabalar. Ben kardeşimi izleyeceğim bugün.
Bu a Evet bu benim abim şu anda beni izliyor.
Başka bir gün ortak bir video da yapabiliriz.
Evet. Ama bir bilgisayar olduğu için arkadaşlar
Diğer oyuncuları beklemek. on bölü on iki. Oyun başlıyor.
başlamamak. Başlamıyor.
Arkadaşlar şu hareketi çok seviyorum.
Ne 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 ne.
Ne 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 ne.
Arkadaşlar bu oyunda biz salağız gerçekten. Bu oyundaki şoför salak.
Elif. Elif oyuna başlar başlar. Ya arkadaşlar şu şoför geri zekalı mı Allah aşkına?
Evet şunu nasıl görmüyor?
Şunu nasıl görmüyor?
Şunu nasıl gör nasıl görmüyor?
Equation bir nasıl görmüyor ya? Kim çek? Aa ben çekiliyorum.
Kafam almıyor. Kafam.
Aa Elif çekiliyor. Aa Elif çekiliyor.
Kafam almıyor ya.
Ay, Elif bu sefer oyuna direkt başla. Direkt başla. Direkt başla oyuna. Bu sefer ilk şeyleri alabiliriz. Hem para da kazanırız.
Evet. Evet. Para kazanmak times. U, D, C, S, W, S, S, D, R, N. Mavi canavarmış almış götürmüş.
Biraz hastayım da.
Evet ben de hastayım. İkimiz de hastayız arkadaşlar. Hastalığımızın gitmesini istiyorsanız.
Koş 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 koş.
Koş abi koş koş koş. Koş koş koş.
Şuradakini alacağım. Şuradakini alacağım.
Allah.
Bam. Elif B'ye tıkla, B'ye tıkla. Çünkü e, ben hep fark ettim. Birinci şeyde her zaman mavi buradan geliyor.
Evet arkadaşlar hep buradan geliyor. Başka bir geldiği yok.
Aa ilk defa gelmedi.
Ben şuradan mı gideyim şuradan mı? Ama hangi yoldan gidelim?
Bence şu yoldan. Gitme. O yoldan gitme. Çünkü herkes oraya gitti.
Bakayım.
Bütün kutuları almışlardı şimdi.
Evet doğru söylüyor.
B'yi kapat bence.
Tamam ama aniden çıkabilir.
E, yana dön. Orada genelde kutu oluyor.
Yok.
Şurada şurada.
Ay gelme, alma kutuları.
Hadi. Burada yok. Burada yok. Burada yok.
Burada yok. Yalnız
Geliyor geliyor, biri geliyor.
biri geliyor diye saklanıyor. Biraz arkadaşlar. Çık.
Gir gir gir. Mavinin ayak sesleri duyuluyor.
Abi sen gerçekten oyuna kendini motive etmişsin.
Bak Kira diye biri bulmuş. Vay be. Aşk olsun Kira.
Evet abi. Evet aşk olsun.
Çok ayıp.
Çok ayıp. Nasıl bulunmaz? Küstük. Biz küstük ki.
Yoktan sesler değilmiş değil mi?
Evet değilmiş.
Hadi.
Hadi bakalım.
Elif yukarı çık, tamam mı? Tiyatroya git.
Tamam, tiyatroya vereceğiz şu bey.
Yürü, hiç aldırmıyor. Arkadaşlar şunu hep fark ettim ki e, Rainbow Friends'te e, bu kutunun gücü Harry Potter'ın e, görünmezlik pelerininin gücünden daha fazla. Geri zekalı görmüyor bizi.
Evet ya. Öyle geçiyor üstümüzden.
Elif şu kapıya gitmemiz lazım.
Verelim. Verelim ya.
Hayır ya, şu kapıya gidelim, toplu para alırız.
B'yi vermeyecek ya.
Çıkabilirsin bence. Ama Elif ben gir dediğimde gir, tamam mı?
Tamam B'yi el şu anda.
Gir.
Ya insanmış.
Şu karşı tarafa git. Ya hiç mi yok? Tamam biz kendimizinkine bırakalım.
Hadi bakalım.
<clears throat>
Geçiyoruz, geçiyoruz. Geçiyoruz. Evet. Bırakalım.
Ne ne ne? Aa! Elif! Aşırı fazla uzun bekleyince al.
Doğru. Evet.
Aa, niye alamıyorsun?
Şuradaki kutuyu almadı.
Hadi koş. Neden?
Hayır. Kötü.
Başka nerede var? Aa.
Abi başka yok. Bizim kutuyla bitiyor.
Hayır, bir kutu daha var.
O kutu da şu adamda gıcık gıcık vermiyor. Şu adam. Versene lan kutunu.
Diğer kutu kimde? <laughs> Bre.
Evet. Yazamadım. Yazamadık arkadaşlar.
Yazamadım. Ya şu şu chat filtresini hiç sevmiyorum. Ha tamam, adam koymuş.
Aa, evet. Kod.
Kod diye biri bulunmuş arkadaşlar.
Kod.
Bakalım kim al ne alabiliyoruz?
üç yüz otuz.
Bre. Şunu alabiliyoruz.
Okuyamadım. Ay çok güzelmiş. Ama ben onu istememişim.
Gizeme gel, gizeme gel.
Aa çok güzelmiş. Ay.
Ejderha paketi var.
Biz onun için Para biriktir.
Aynen, onun için para biriktireceğiz.
Niye sıradan ejderha paketi?
Ben nereden bileyim?
Ne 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 ne.
Oyuna başlar başlamaz koş, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle bir evimiz var. Size bir şey yapacağım. Ne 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 ne. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yeşil uyanmış gibi görünüyor. Sanırım orada olduğunu bilmiyor. Biliyor. Onun için endişelenmene gerek yok çünkü o kör falan filan. Seni göremezsen seni nasıl yakalayabilir?
Çok iyi yakalıyor.
Bal gibi yakalar.
Kutuyu bile şey yapıyor.
Evet.
Es geçiyor.
Ama Eğilince,
hayır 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 hayır. Bu sefer ben alacağım. Ben alamadım.
Eğilince ağlamam. Abi niye oluyor? Ya, ya. Evet. Ben en iyisi B'ye tıklayayım. Evet. En fazlası bizim.
B'ye tıkla.
Çünkü sesler geliyor. Ay yaptı.
Ah. Elif sakın bırakma. Tamam mı?
Aa, şurada bir tane var.
Aa, aldık. Bırakma Elif, B'ye tıkla. Bırakma. B'ye tıklamana gerek yok. Bırakma. O orada en fazla bir tane vardır. Ya neye tıkladın ki?
Sesini duydum.
Tamam. Artık agamız gelmiyor. <clears throat>
Şu anda B'de Elif.
Uy, iki tane. Yedi tanesi bizde.
Biz hepsini topladık ya. Ay yanlışlıkla B'ye tıkladım.
B'den çık.
Evet.
Tamam. Gel şuraya.
Şuraya zıpla.
Herkes koysun, en son ben koyacağım. Elif sen de koy. Sen de koy kendi şeylerini, gitmesin sonra.
Ama şurada Ok varmış. Oka doğru.
Git.
Korkuyorum, ne yapayım ya?
Gir. Şuradan git. Allah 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 Allah.
Gerçekten.
Gir. Nasıl ya?
Korktum ya.
Nasıl görmez?
Evet ama Bazen görüyor.
Koş koş. Koş. Tamam, yukarıda yukarıda. Koş.
Aa, gördüm.
Koş. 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 Ya dop yapma. Koş. Ah, Allah. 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 Allah.
Anneciğim. Anne.
Elif gir şuradan.
Ya. Korktum. Çok az kalmış, bir tane kalmış.
Gideceksen git lan.
Korkudan
Zombi gibi yürümüyor mu arkadaşlar?
Evet, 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 yetmiş beş evet.
dört yüz kırk beş oldu. Bakın e, turuncu gelmeye başladı. Arkadaşlar size bir şey vereyim. Hani pembe miydi mor muydu?
Hı.
Hani Hani havalandırmadan gelen yaratık var ya.
mor mor. Mor böyle.
İşte ona e, şey de işlemiyor. Yani kutuyu giyip gitseniz de işlemiyor. Onun gitmesini beklemek zorundasınız.
Evet ya da kutuyu...
Kutuya giyip işlemiyor Elif.
Hayır, kutuya girip bekleyeceksin ama.
Ha, ya, kutuya girip bekleyebilirsin.
Öyle mi?
Ama bekleyeceksin illa. O, onun o havalandırmadan gidip başka bir havalandırmaya gitmesini beklemek zorundasın.
Ya ben pembe gitmek istiyorum. Ben kızım ya. Kızım yeşil kız.
Dıkş. Dıkş. Bu gece son gece arkadaşlar.
Evet, yalan söylüyor. Çünkü son gece değil.
Makinemi tamir ettikten sonra sen neden burada olduğunu göstereceğim.
Arkadaşlar ayıya benziyor değil mi? <coughs> Balık.
Aynen balık. Biz gördük ama sür siz görürsünüz, sürpriz olsun, tipi çok komik.
Evet. Balık.
Koş.
Kırmızı balık.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Ananı. Ananı. Allah.
Buga gitsem diyor.
Beraber. Öyle bir şey. Anneciğim babacığımı öldürdü.
Bu ne ya? O nasıl bir laf? Koş. Tamam.
Bu da var.
Arkadaşlar ee, bir yanda o, bir yanda o.
Gitti, gitti, gitti.
Ee, Gitti, gitti, gitti. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Tamam al şunu.
Ya korkudan altıma ettim abi.
Tamam, yeşil gitmiş. Yeşil nerede?
Abi yürüyorum.
Hayır.
Ama.
Ya gözümün önünden aldı be.
Yürüyorum ama korkuyorum abi ben.
Doors videosu ister misiniz arkadaşlar?
Belki bilmiyorlar.
Belki biliyorlar.
Belki bilmiyorlar.
Belki bilmiyorlar.
Arkadaşlar şu anda üç canavarla birlikte.
Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya
dolan. Neyse karşı. Ay üç.
Sus.
Üç canavar ve üç canavarla birlikte sağdan soldan sağ, üstten alttan dolan Polise karşı dı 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 karşı dı
Arkadaşlar size bu arada bir e, bilgi vereyim. Burada bir İnsan var. Görüyor musunuz?
Aa, evet, burada bir insan.
Burada bir insan var. Galiba bu adam bu insanların enerjisini kullanarak, hatta şu bile bir insan kullanarak evet. e, bir şey elde, yeni bir canavar elde etmeye çalışıyor galiba. Yani, yani ya da ben öyle düşünüyorum. Allah bilir yani, ben bilemem. Hadi devam et.
Arkadaşlar altın, arkadaşlar bazı küçüklerimiz yani yazıyı bilmeyenler, yazı okuma bilmeyenler.
Ba! Abi çık git.
Onlar için ben okuyacağım.
Okuyacağım.
Bedava okuyacağım bak çocuk.
Bak gıcık oluyorum şu turuncu ablaya ya.
Abi abi abi.
Şuraya girelim ki yeşil gelip yeşil geliyor. Şuraya girelim ki yeşil bizi avlayamasın.
Ay yeşil ben senin ya.
Yeşil korkuluk.
Korkan.
Kimse var burada?
Abi çık git. Bence sen oradan. Hadi yürü yürü abi.
Bir dakika, bir dakika bekle. Şuna bakayım kim var. Kim var?
Yürü yürü.
Anyone here? Tamam, koydum artık.
Tamam ya. Yürüyoruz arkadaşlar buradan yürüyoruz.
Bir dakika, şu ne? Ne yazıyor şurada?
Yazıyor, bir bakalım arkadaşlar.
Hem Aa, gökkuşağı dostları gö gö Rainbow Friends'ler burada üretilmiş.
Hem
Aa.
Eee,
Elif şuraya git. Şuradan git.
Şimdi anlamadım. Şuradan gidelim. Hiç oradan gitmedim. Ben korkuyorum arkadaşlar. Korkuyorum ben.
Bir tane kaldı.
Burada B yapacak. Burası onun yeri, mavi değil.
Kim kalabilir olabilir ki?
Kaç kişi kaldı ya? Korkuyorum ben baba. Dedem yok mu ama?
Oh!
Oh kar.
Tamam arkadaşlar, bununla geçtik ve yüzük aldık. beş yüz elli liramız oldu. Ne kadar oluyor? Olmamalı. <coughs> Oldu kardeşim.
Evet kardeşim.
Bence bunu sen bilerek yaptın. Makine iyi mi? Görmek için çok karanlık.
Evet çok karanlık. Onu biz de biliyoruz şu an.
Kimler elendi? Şu iki kardeşimiz elenmiş.
Kızlar kaldı ya.
Sadece kızlar, kaldı.
Kızlar gününü göz.
Aa. Arkadaşlar size şuraya çıkmanın taktiğini göstereyim ya da bakın şuraya tırmanıyorsunuz. Bir bug oluyor, tırmanabiliyorsunuz bir yerden. Çıkabiliyorsunuz bakın.
Ya da şuradan. Şuradan nasıl? Yine aynısı. Çık. Arkadaşlar bu sefer el feneri almamız lazım.
Evet.
Görünüşe göre elektriği geri açman gerekecek. Niye ben?
Niye sen
Yedek jeneratörü güçlendirmenin bir yolunu bul.
Niye ben? Sen niye değil hocam?
Kim bilir, belki daha sonra hepinizin gitmesine bile izin verebilirim. Allah bilir.
Ayıya Ama ayı
Koşup onu alıyoruz. Muhtemelen bunları... Bir dakika. Ayarlar. Aynen. Koş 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 koş.
Ver, ver, ver.
Hayır, koşmam lazım. Tamam koş.
Ver, ver.
Elif koş. Koşmam lazımdı. İlk önce almak için.
Hocam ben korkuyorum. Oha, açılmalı.
Bir dakika dur. Koş. Arkadaşlar yeşil e, kutuda olsanız bile sizi alabiliyor.
Bu da onun mini tatlı mini sesi.
Var mı? Yok. Tamam, ilerle. Çok güzel gözüküyor.
Evet arkadaşlar, çok
Bir dakika. Ha,
Twitter nerede? Twitter.
Ha tamam, burada. Yokmuş. Tamam, burada mı? Yok burada.
Ya ben korkuyorum öleceğim diye.
Ben
Anam! Kaç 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 lan.
Allah! Aa! Ah! Hiç mi görmüyorsun şu yayılan ışığı kardeşim? Sıkıntı yok, geç.
Abi bir de bu ışık var ya.
Işığı düzelteyim mi? İster misin?
Düzeltme düzeltme. Aa, değil, değil, az önceki daha güzel. Bakın arkadaşlar, bu daha güzel.
Oha, altı tane bulmuşlar.
Ay.
Merhaba kanka.
Üstten gelmesi bir de.
Ee, ilerle. Turuncu abi.
Turuncu abimiz geliyor. Korkuyorum. Altımı ettim ya.
Tamam. Tamam, düzeldi. Gidebiliriz. Bir dakika dur dur dur. Bakmam lazım. Mavi lan. Turuncunun ışığı geçmemiş ama mavi gitmiş.
B yap.
Turuncunun işareti niye burada ve ışık, ses gitti. Um, neler oluyor acaba? Koş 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 koş. Altı tane.
Peter'a bir gitmiş.
Ha, tamam.
Aa, oo, çok güzel gözüküyor.
Aynen. Sadece şuradan yayılan ışık olmamış ve elimizde duruş olmamış. İçinden geçiyor.
<laughs> Evet, içinden.
Ha, ha.
Sadece bir tane oynuyor.
Arka-
Arkadaşlar ben de durdum. O kadar korkuyorum ki.
Korkuyoruz.
Evet, korkuyoruz. Şuradan gidelim.
Ha, neredeler ya? Aa, adam bulmuş. Getiriyor, tamam.
Tamam, biz yerimize.
Tamam abi.
Yerimizde duralım. Bize, bize bir şey olmaz.
Hayır. Bir şeyi takip etmelisini sağlayalım. Bir canavarın.
Abi, abi, abi ben yap.
Kimse gelmiyor.
Ya,
Ha, tamam. Arkadaşlar bitirdik.
Evet.
yüz yirmi beş lira. Oo, çok fazla. altı yüz seksen olduk. Tamam. Işıklar yerine geldi.
Güzel. Abi altı yüz seksen.
<coughs> Görünüşe göre işe geri döndük. Aa, tamam. İş ne alaka?
Yani.
Gücü tekrar açtığın için teşekkür ederim. Rica ederim.
Teşekkürler.
Niye sen açmadın Allah bilir.
Evet.
Ödül olarak hepinizi bırakacağım.
<laughs>
Bırakma istemez.
Evet, istemez. Biz burada çalışmayı seviyoruz.
Ama öncelikle sana bir veda partisi veriyorum. Bay bay.
Aa, bizi öldürmeye çalışıyorsun. Anladım.
Öncelikle make sure parti biletlerini kullandığınızdan emin olun. Tamam, hemen parti biletini alıyoruz.
Ben şunu istiyorum.
Aa, onu alıyoruz parti biletleriyle.
Hayır.
Partiden sonra hepinizi bırakacağım.
Ama mavi olanı almıyoruz.
Söz veriyorum.
Mavi olanı almıyoruz.
Kimler gitti? Kimse, sadece kızlar kaldı.
Evet ya, erkekler bebello.
Kız
Bebe olmuş.
Bana niye böyle?
<laughs>
Kaç milyon kez falan bitirmişimdir. Aa, çok tatlı.
Beraber. Mavi geldi bize, yeşillik gelmedi. Mavi çok güzel. Mavi mavi mavi.
Ezber çimen.
Ama ben hiç uymadım. Bla bla.
Bilebilmene çok sevindim. Lezzetli bir veda partisi için hazır ol. Aa, çok güzel. <coughs> Herkes bir dilim kek aldığında ben çıkışı açarım. Ve hepiniz gidersiniz.
İyi
İyi eğlenceler. Sağ olasın kardeşim.
Evet, sen, sen bizi öldürmeye çalışan bir pisliksin.
Arkadaşlar burada balonları patlatmamamız lazım. Açsın.
Aç, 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 aç abi.
B'ye basma hakkımız yok bu sefer.
Anne.
Aa, anneciğim.
Arkadaşlar niye bu balonlar patlayınca geliyor söyleyeyim mi?
Sesten, sesin çünkü.
Hayır.
İlerle.
Onlar, onları arkadaşları olarak görüyor.
İlerle.
Şimdi Ben onu, ona gelmeyeceğim.
Ha, hepsini patlattım. Çok güzel.
Abi.
Çok güzel seçiyor.
Siz de bak.
Bize gelmiyor. Merak etme. Lan Maria! Mesnevi oldun. Maria mesnevisin kardeşim.
Evet Maria'cığım.
Oley. Hayır. Hayır.
Hayır, sakın.
Hayır. Hayır.
Sakın.
Hayır.
Sakın.
Hayır.
Ay gel.
Koşun koşun koşun. Allah!
Abi.
Şunları indirmemiz lazım. Çık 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 çık.
Abi yapma.
çık, Çık.
Ne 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 ne.
Abi ya neden bana bunu yaptın be abicim?
Evet abi. Böyle. Hadi anne. Korkuyorum.
Hadi bakayım. Ha tamam. Tamam. Koşun. Arkadaşlar koşun, geliyorum abi.
Abi arkana bak.
Allah! Buradan değil, buradan değil. Sağ, sağ, sol, geç, sol, C, C, sol, sağ. Tamam gidiyoruz, gidiyoruz. Özgürlüğe, özgürlüğe gidiyoruz. C. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bye.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Size bir duyurum olacaktı. Doors videosu izlemek istiyorsanız e, bunu bak bize yorumlarda belirtin. Yok abi. Var. Size de do ben açarım, merak etmeyin. Bana yorumlar, bize yorumlarda belirtin. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bu Rainbow Friends'i bitirdik. İnşallah siz de bitirirsiniz. Bizden taktikleri alın. Bay bay.
Bye.